İngiltere'de gece geç bir saatte evine daha kestirmeden daha çabuk gitmek isteyen bir genç kız parktan geçmeyi tercih eder. Dünyanın her yerinde olduğu gibi orada da magandalar, kötü niyetli insanlar, kötü niyetli adamlar vardır. Genç kız tam elektriğin çok da fazla olmadığı bir yerden geçerken bunlardan bir tanesi kıza çok ağır laflar atar, bir anda önüne atlar, kız korkar, çığlıklar atarak kaçmaya başlar. Bunu fark eden gençler adamı yakalar, adam yargılanır. Hakim adama 7 yıl 7 gün hapis cezası verir. Kararı duyanlar şaşırır, hakime sorarlar. Bir şey yapmamış, kıza dokunmamış, 7 yıl 7 gün çok ağır değil mi? Hakim şöyle cevap verir. 7 gün kızı korkuttuğu için. İlave 7 yıl ise gece geç saatte İngiliz kızlarının parktan geçme, parkta gezme, dışarıda olma özgürlüklerine saldırdığı için. Velhasıl kelam, tek derdi karnını doyurmak olan sokak canlarını öldürmekten önce güzel ülkemde temizlenmesi gereken çok pislik, düzeltilmesi gereken çok şey var. Eyvallah.